Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Soros'u da yeni saldım. Bugün salmadım. Hayvanlara da götürmedim onu. Bugün çok mutludur. Arkadaşlar inşallah Allah nasip ederse yarın Uğur kardeşimizin yanına gideceğiz. Uğur Çağlar'ın. Gideceğiz, Faça'nın safkan kızını oğlum Soros'a isteyeceğiz, getireceğiz. Oğlum sen ne diyorsun? Ha Soros baba. Çok mutlu. O yüzden çok mutlu. Haberi almış, çok mutlu. Yarın sabah çıkacağız. İnşallah yeni yavrumuzu alıp geleceğiz. Allah nasip ederse, bir kaza bela olmazsa öyle bir düşüncemiz var. Bakalım. Şimdi biz Soros'u da mı götüreyim, götürmeyeyim bilmiyorum. Götüreyim, Soros kendisi mi seçsin? Soros sen ne diyorsun bu işe oğlum? Oğlum bak, Faça'nın kızı geliyor sana. Faça'nın kızı herkese nasip olmaz. Uğur kardeşimiz yani gerçekten bizim için çok değerli. Yani söylediğimizde ikilenmedi bile. Sağ olsun. Yani onun hakkında konuşanlara ben pek fazla kafaya takmıyorum. Yani hiç umursamıyorum bile. Ama ben sadece bunu biliyorum ki yani hiçbir tanesi yani benim gözümde Uğur kadar değildir. Akşama kadar konuşsunlar, ne konuşsalar da boş. Yani gerçekten bunu ben mesela şimdi bazı arkadaşlarımız diyor ki yavruyu sana vermiş diye öyle konuşuyorsun. Hayır arkadaşlar, yavruyla alakası yok gerçekten. Yani Uğur benim için yani yıllardır mesela ben Uğur'u takip ediyorum. Uğur gerçekten tamam bir hatası olmuş olabilir ama hepsi bir olmuş. Kardeşimizin önüne geliyorlar. Bir şey olmaz, Allah büyüktür. Bunu ben her zaman derim. Meyve veren ağaç her zaman taşlanır. Yani söylenecek çok şey var. Gerek yok. Herkes farkında her şeyin. O yüzden gerek duymuyorum söylemeye. Soros gel. Gel oğlum. İnşallah yarın gideceğiz. Soros seni gelecek misin oğlum? Seni götüreyim mi? Sen ne yiyorsun? O nedir senin ağzında? He, eşek sıpası seni. Kerete. O nedir? O nedir senin ağzında? He? Ayaklarından mı tutayım seni? <laughs> Aslan oğlum ben. Aslan aslan. Paşadır paşa. Hadi gel. Gel, hayvanlar da gidiyor gel. Gel oğlum gel.
<laughs> Yani gerçekten arkadaşlar çok yakışacaklar birbirlerine. Hele ki Faça'nın safkan kızı. Yani gerçekten çok yakışacaklar Polat şeye, Soros'a. Değil mi Soros? Çok güzel bir üretim yapacağız. Çok güzel yavrulara inşallah çok güzel yavrular yetiştireceğiz, büyüteceğiz beraber. Bakalım bir Allah nasip ederse tabii ki. Hayvanlarımızı da böyle otluğa saldık. Gel. Gel Soros. Aslan oğlum benim. Yani arkadaşlar yaşına göre gerçekten gelişimi çok güzel. Böyle giderse deve kadar olur. <clears throat> Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum ve beğeninizi bekliyorum. Allah'a emanetsiniz.